İrem Hanım, İrem abla aslında biz...
Abla deme bak. Ablaya benzer bir halim var mı?
Ama hayır yok yok. Abla yok, tamam abla yok.
İrem Derici hanımefendi.
Hanımefendiye benzer bir halim var mı?
Doğru, tamam hanımefendi yok.
Ne diyeceğiz? Bebişim.
Bebişim de ayıp.
Bebişim ne lan?
Hayvan.
Sapık.
Sapık herif.
İrem Hanım, çok yanlış anladınız. Biz aşığım. Biz sevgili...
Diyor ki Ben diyor sevgilimle aram kötü, ona çok aşığım diyor.
Travma geçiriyor.
Siz de yardım edin diyor.
Ona çok aşığım.
Gerizekalı, sevgilinin aşıksa onu kaçırsaydın.
Kaçırmadık ki, ödünç aldık.
Ben bir şey soracağım.
El koyduk.
Ben aşık olsam kaçırabilir miyim?
Ya bir dur be kardeşim, bir dakika ya İrem Hanım. Bakın olay tam olarak şöyle. Bu arkadaşımız sevgilisiyle böyle küstü. Sevgilisi de sizin fanınız. Biz de onları barıştırmanız için sizi buraya getirdik değil mi? Buraya yani getirdik. Çok bir şey yok yani ortada. Size ödünç aldık.
Evet.
Evet. Hani el koyduk.
Anlık
ödünç aldık aslında.
Evet, ödünç aldık.
Gibi.
Aynen.
Desene oğlum sen de. Kötü bir niyet yok.
Evet. Vallahi her şey aşk için. Hadi Beyrem, yardım et şu çöldeki aşk bedevisine.
Berbat bir benzetme yaptın ama bu çocuğun niyeti iyi galiba be.
İyi yani.
Vallahi iyi be.
Edeceksin mi?
Yardım et bize be.
Ulan buralara kadar getirmişsiniz madem. Edeceğim ulan.
Helal olsun.
Öpeceğim.
Öpeceğim. Bir dakika ya. Öpme be kardeşim. Bir dur ya.
Öpseydim ya.
Allah Allah. Çok sağ olun ya.
Kapı kim geldi lan?
Kim geldi? Kim geldi? Neymiş?
Ev sahibi Münir abi geldi.
Ne istiyor?
Kirayı almaya geldi adam.
Lan oğlum elden kira alma mı kaldı ya? Hesaba yatır gitsin.
Doğru.
Abi adam eski usul takılıyor. Ne yapabilirim ya? Ayrıca işin kötü tarafı Münir abi İrem Derici dinlemiyor.
Kötü tarafı Münir abi İrem Derici Münir.
Dinlemiyor olabilir yani. Tamam ne diyeceğiz oğlum biz adama?
Ne bileyim ne diyeceğiz?
Durun. Benim sevgilim deriz.
Ben sana bakar mıyım zındık?
Hayır, zaten bu arada Münir abi evde kız istemiyor. Öyle de bir şey var.
Tamam lan ne diyeceğiz o zaman ya?
Bir dakika ya, tamam bir dakika sakin ol. Aç kapıyı. Zaten beni tanır Münir abin.
Ha.
Dinlemiyor da olsa tanır yani.
Doğru canım yani.
Ben anlatırım.
Mantıklı. Tamam, sakin.
Otur, otur, otur.
Ay, misafirimiz ya.
Tamam mı?
Ya.
Herkes okey mi? Okey. Hadi açıyorum.
Selamun aleyküm Kemal'cim.
Aleykümselam. Hoş geldin Münir abi.
Misafirin mi vardı ya?
Evet.
Ah! Ben sizi tanıyorum ya. Vallahi tanıyorum.
Evet.
Daha önce Merzifon'da bulunmuş muydunuz?
Hayır.
O zaman tanımıyorum. Lan siz eve kız mı attın?
Annem! Annem mi?
Annem!
Ben doğurdum.
Maşallah ya, maşallah. Ne kadar geç gösteriyorsunuz ya.
Vallahi buyurun, buyurun. Annesi evet.
Vallahi çok geç gösteriyorsunuz ya.
Öyle derler.
Teyzem ya.
Yani şöyle, aslında 55 yaşında ama her yere estetik.
Aa, estetiğe meraklı mısınız?
Yani burnumu yaptırmak için duvara kafa atmışlığım bile var.
Vay be. Vay be. Ben de yaptırayım diyorum biliyor musunuz? Burnumu hafif ucundan kaldırayım diyorum. Ne diyorsunuz? Yakışır mı?
Yakışır, yaptırın, hiç düşünmeyin bence.
Ama çok korkuyorum. Biraz yardımcı olsanız bana.
Size de bir kafa atayım burada.
Çok şakacı ya. Vallahi
Matrak, matrak bir kadın ya.
Münir amca, gel içeride ben sana kirayı vereyim.
Hadi.
Oğlum dur şimdi burada bir muhabbet ediyoruz. Sen git getir ya.
Ay yok, mutfağın musluğu bozuk da siz onu tamir edersiniz diye şey yaptım ben.
Hadi Münir Bey, akıtıyormuş musluk, bir gidip
Hadi bakın ya.
Tamam, çocuklar varlar. Ne yardıma ihtiyacı olsa gidiyorum anneleri.
Sağ olsun, sağ olsun.
Yani siz hiçbir yere ayrılmayın. Ben hemen geleceğim, olur mu?
Ben buradayım.
Dövmeler kalıcı mı? Ben de yaptırayım diyorum şuraya falan.
İnşallah.
İnşallah, inşallah Münir abi.
Sen bana bak bakayım. Sen ne geniş adamsın be. Anana dümdüz yürüyorlar, dönüp de bir şey demiyorsun. Tüh sana.
Benim için fark etmez, ben üvey babaya karşı değilim.
Oğlum öyle denir mi ya? Allah Allah.
Oğlum yine kim geldi ya?
Annem geldi.
Ya niye herkes buraya geliyor lan bugün?
Oğlum ne bileyim, Cansu'yla barıştırması için ben herkesi davet ettim bugün.
Tamam işte annesi dediniz ya, oradan yürüyelim.
Olmaz, benim annem onun annesini tanıyor.
Estetik yemez mi?
Lan bir dur ya. Ne diyeceğiz?
Aç yavrum, aç. Anneler beni sever, annen beni kesin tanıyordur.
Tabii canım.
Ben anlatırım.
Tamam.
Ben anlatırım.
Tamam, açıyorum o zaman.
Olmuşum gel. Oh.
Adile teyze hoş geldin.
Hoş geldin Adile teyze.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Aa, siz şey değil misiniz? Merzifon Kadın Kolları Başkanı.
Lan niye kimse beni tanımıyor?
O değil mi? Osunuz değil mi?
Hayır ablacığım, o değilim.
Aa.
Değilim.
Kimsin kızım sen?
Ablam.
Ablam mı?
Halam mı diyeyim, ne diyeyim? Ablam işte, Allah Allah, ablam. Sen de kabul et artık, ablamsın be.
Ablasıyım.
Tamam. Zeki, ben bilmiyordum senin ablan olduğunu.
Ben de bilmiyordum Adile teyze. Ben de bilmiyordum.
Niye?
Ablam.
Ne oldu be?
Ne oldu? Ablam yıllar önce bizi terk edip gitti. Çocukken yeni kavuştuk.
Nereye gitti?
Kaçtı.
Nereye?
Pavyona. Pavyona mı?
Başlıyor şimdi mutfakta.